Pişt. Çok ayıp. Çok ayıp. Küçük küçüler. Çok ayıp ama. Kavga etmeyin. Kıçı kıçılar. Kıçı kıçılar dedim ya size. Ay şimdi bunlar bana girecekler. Şımardılar beni görünce sayın seyirciler. Resmen şov yapıyorlar şu anda. Ben onları izliyorum diye şov yapıyorlar. Kıçı kıçılar. Kıçı kıçılar. Kıçı kıçı. Karabaş. Pist pist. Şeker olsaydı sizi kovalardı şimdi. Yeter daha yeter. Aa, it dalaşı dedikleri. İt dalaşı işte. Resmen it dalaşı. Aa, ay kaçayım buradan, bana atlayacaklar bunlar şimdi. Aynı öpüşüyorlar, aynı sevişiyorlar, aynı oynaşıyorlar.